Senin numara kaç? Bir mi?
doksan dokuz mu?
Bir yazdı.
Bir mi yazıyor?
Birmiş.
Tamam.
Ee, Nazmi'nin numarası
yedi. Mustafa on.
Sedat.
altı.
İrfan.
İrfan, e, İrfan sekiz miydi? sekiz.
Ra Rasim.
He?
Rasim.
Rasim on yedi. Değil mi? Rasim on yedi.
Alperen.
Alperen sen numara kaç?
Beş.
beş. Yedekleri de kendi yaz babayı. Kendini yaz.
Kim var başka? Bende başka kimse yok.
Kendini yaz, Erkan'ı yaz.
Gel abi girebilirsin. Erkan Deniz.
Kendini yaz, Erkan'ı yaz, Mehmet'i yaz.
Beni yaz.
Sen yok, sen yok, sen oynayacaksın.
Hemen onu koy.
Erkan'ı yaz. Erkan, Ver Mehmet, Mustafa'ya. Sen bir de şey, e, Mehmet Ver var ya. Mustafa'ya. Mehmet'i yazdın mı?
Mehmet Efe.
Tamam. Erkan'ı yazdın mı?
Yazdım.
Ee, kendini yazdın mı? Yok. Kendini yazdın mı? Yaz oğlum kendini. Oynamayan insan işte. Niyetin yoksa o zaman eve git. Gelmeyelim.
Çağırdınız mı geldik abi?
Yok, her zaman geliyor, sorun yok. Yensek de yenilsek de geliyor. O konuda sorun yok. Kendine kırk dokuz yaz. Mehmet'e yirmi yaz. Erkan kaçtı?
Dört. Üç mü?
Erkan numara kaç? Tamam. Adı söyle. Çat. Kalecinin boyu sarı.
Kaleci.
Gri.
O köşeyi iyi yakaladılar ya. O çocuk iyi.
Takım takım maçlara tek değil.
Hadi kim giriyorsa gelsin. Hadi Ferit biniyor.
Ahmet Şişman lan, Ahmet Aslan.
Ali Kırcı. Hadi git.
Giriyor.
Çıkar Süleyman.
Tamam, yolda.
Durunca alalım hemen.
Kaç numara çıkıyor? yirmi çıkıyor Süleyman. Bir tane var değişiklik.
Hocam değişiklik.
Hocam oyuncu değişikliği. Muhammed hocam oyuncu değişikliği. Hadi gelsin kimse.
Oradan bakarsın, numarayı kendini sokarsın. Erkan'la kendini.
Hocam.
Hem yirmi hem altmış altı. Hem yirmi hem altmış altı.
Gel.
Bakın Mehmet, sen Erkan.
altmış altı.
Gir hoca gir.
Oradan
Gir.
E sen görüyorsun abi, sen içeridesin.
şey işaret yaparsın. İşaret, işaret yaparsın, hallederiz.
O zaman sen içeridesin,
altmış
Tamam
sen görüyorsun.
altı.
sen de o.
Tamam tamam.
Şu, şu olan bazen göremeyebilir.
İçeride mesela bak eğer şey oldu. Yo yo mesela sen görürsen içeride misin?
Tamam.
Söyle ben şey yaparım.
Tamam.
Kaçtı abi. Kaçırıyorsun. yirmi çok kaçırıyor. Hadi bakalım. Hayır. Hayır. Şimdi ben yirmi diyeceğim. Dön oyna, dön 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 oyna dön. Oyuncu değişince biraz nasıl bakacağım.
Berabersiniz.
Gel gel gel.
Oh. Böyle vur, böyle vur.
Kenan sen göbeklisin bak, göbek göbek. Abi göbekle oynuyor mu?
Mustafa yürü, geliyor Mustafa.
Koş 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 koş. Hadi Kenan vur ya.
On bir numara ya.